Merhaba, Jumbo Ticket Network hakkında daha fazla bilgi edinmek için bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sizi burada görmekten heyecan duyuyoruz. Jumbo Ticket, kripto ödemeleriyle küresel katılım sunan güvenli bir çevrimiçi piyango platformudur. Şeffaf çizim sürecimiz güvenilirlik ve anonimlik sağlar. Jumbo Ticket Network'te bütçelerimize ve tercihlerimize hitap eden bir dizi paket sunuyoruz. Paketler önemli bonus miktarları, yönlendirme komisyonları ve ağ komisyonları sağlar. Bu teşviklerin her birine daha yakından bakalım. Paket seçeneklerimiz sadece on dolardan başlıyor ve yirmi beş bin dolara kadar çıkıyor. yüzde yirmi ile yüzde yüz arasında değişen bonus miktarları ile paketlerimiz, çekiliş katılımınıza katma değer ve heyecan sağlar. Kullanıcıların bireysel hedeflerine ve bütçelerine göre seçebilecekleri on farklı paketimiz var. İşte paketlerimizin her birine hızlı bir genel bakış. Başlangıç paketimiz sadece on dolardan başlar ve yüzde yirmi bonus miktarıyla kırk dokuz dolara kadar çıkar. Kendinizi daha maceracı hissediyorsanız, yüzde otuz bonus miktarıyla elli dolar ila doksan dokuz dolar arasındaki amatör paketimize göz atın. Daha fazla yatırım yapmak istiyorsanız, yüz dolar ile dört yüz doksan dokuz dolar arasında değişen yatırımlar için yarı pro paketimiz yüzde kırk bonus tutarı sunar. Daha büyük miktarlarda yatırım yapmak isteyenler için, beş yüz dolar ile dokuz yüz doksan dokuz dolar arasındaki yatırımlar için profesyonel paketimiz yüzde elli bonus sunarken, bin dolar ile iki bin dokuz yüz doksan dokuz dolar arasındaki yatırımlar için kıdemli paketimiz yüzde altmış bonus sağlar. İşleri bir sonraki seviyeye taşımaya hazırsanız, yüzde yetmiş bonus tutarı ile üç bin dolar ile dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolar arasındaki yatırımlar için yönetici paketimize veya yüzde seksen bonus tutarı ile beş bin dolar ile dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dolar arasındaki yatırımlar için efsanevi paketimize göz atın. High rollerlerimiz için, on bin dolar ile yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolar arasındaki yatırımlar için yüzde doksan bonus tutarı sunan A S paketimiz veya yirmi beş bin dolar ve üzeri yatırımlar için inanılmaz bir yüzde yüz bonus miktarı sunan şampiyonlar paketimiz var. Tüm bonus tutarları B-Wallet'ınıza yatırılacaktır. Bu fonları kendiniz veya başkaları için bilet satın almak için kullanabilirsiniz. Bonus miktarına ek olarak, yönlendirme komisyonları ve ağ komisyonları sunuyoruz. Yönlendirme komisyonları, diğer kullanıcıları platforma katılmaya davet ettiğiniz için ödül olarak aldığınız paket satın alma fiyatının bir yüzdesidir. Bu nedenle, amatör paketi elli dolara satın alan bir arkadaşınızı tavsiye ederseniz, beş dolarlık bir tavsiye komisyonu alırsınız. Yönlendirdiğiniz her kullanıcı için paket satın alma fiyatının yüzde onunu alacaksınız. Ağ komisyonları, platformda bir kullanıcı ağı oluşturmanın ödülü olarak aldığınız paket satın alma fiyatının bir yüzdesidir. Distribütörlerin iki ayak veya aşağı hatlar oluşturmasına izin veren bir ağ pazarlama yapısı. Her distribütör yeni üyeleri işe alır ve sol ve sağ bacağına yerleştirir. İkili ağaç yapısı oluşturma komisyonlar ve ikramiyeler tipik olarak her iki bacağın satış ve işe alım faaliyetlerine dayanır ve distribütörleri kuruluşlarının her iki tarafını da dengelemeye ve büyütmeye teşvik eder.
Örneğin, sağ bacağınız on bin A B D doları kazanırken sol bacağınız on iki bin A B D doları kazanç sağlıyorsa ve yüzde onluk bir eşleşme yüzdesine sahipseniz, bin A B D doları tutarında bir eşleştirme bonusu almaya hak kazanırsınız. Eşleştirme bonusu, daha düşük performans gösteren bacağınızdan elde edilen kazancın yüzde onu olan bir yüzde olarak hesaplanır. Bu durumda sağ bacaktır. Ama hepsi bu kadar değil. Ayrıca, kullanıcıların büyük ödüller kazanma şansı için katılabilecekleri bir piyango sistemimiz de var. Jumbo Ticket, oyuncuların katılabileceği üç kademeli jackpot sunar. Mega Jackpot için biletlerin her biri on dolara mal oluyor ve kazanan yüz virgül sıfır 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 dolar alıyor. Kendinizi şanslı hissediyorsanız ve Royal Jackpot'u denemek istiyorsanız, biletlerin her biri elli dolara mal oluyor ve kazanan beş yüz virgül sıfır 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 dolar alıyor. Diğer yirmi dört kazanan da ödül alır. Ama büyük olanı seçmek istiyorsanız, Jumbo Jackpot tam size göre. Biletlerin her biri yüz dolara mal oluyor ve kazanan bininci sıfır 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 dolar alıyor. Ayrıca diğer yirmi dokuz kazanan da ödül alıyor. Pasif gelir elde edebilir ve potansiyel olarak büyük kazanabilirsiniz. Finansal okuryazarlığı teşvik eden ve topluluk katılımını teşvik eden güvenli, güvenilir ve şeffaf bir platform sağlamaya kararlıyız. Bu, paketlerimize ve teşviklerimize hızlı bir genel bakış. Finansal hedeflerinize ve hayallerinize ulaşmak için Jumbo Ticket Network'e katılmayı düşüneceğinizi umuyoruz. Başarılı olduğunuzu görmek için sabırsızlanıyoruz.